Günaydın. Güzel bir gün, güneşli bir gün. Bugün rotamız Akçakese Köyü. Ağva'ya bağlı, Şile'den sonraymış. Kampçıların iyi bildiği, benim henüz keşfedemediğim. Ne yazık ki günübirlik gideceğim bir köy. Temmuz ayı çok yoğun oldu benim için. Sadece 2-3 gün iznim var. Onları da ancak böyle sabah gidip akşam gelme şeklinde yeni yerler keşfedebilirim. Ağustos ayında bunun acısı çıkacak tabii ki. Bol bol gezmeler olacak. Ama bu ay böyle. 60 kilometrelik bir uzaklığı var. O yüzden beni yormayacağını düşünüyorum. Uykusuzluğun sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten gideceğim yerde deniz, kumsal. Bol bol dinleneceğiz. Motosikleti özledim. Denizi çok özledim. Bunlar benim beynimi, ruhumu dinlendiren şeyler. Bir haftadır aralıksız çalışıyorum. Bugün bana çok iyi gelecek. Gün içinde yerleri paylaşmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Yol üzerinde kahvaltı yapacak yer bulamadım. Şile'ye girmek durumunda kaldım. Zaten Dudullu'dan çıkışlı olduğum için yaklaşık 20 dakika, yarım saatte buradaydım. Şile'nin merkezinde Asya Kafe diye bir yere girdim. Manzarası böyle. Kahvaltımı burada yaptım. Birazdan yola devam edeceğim. Arkadaşlar bu bir Şile gezisi değil ama kahvaltı için girdikten sonra Şile'nin merkezini bir görmek istedim. Çünkü Şile benim 93-95 arası geldiğim. Bu bir Şile gezisi değil fakat kahvaltı için durduktan sonra bir de merkezi görmek istedim. Şile merkezi gelmeyeli çok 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 uzun yıllar oldu. 93-95 arası sürekli buradaydım ve o zaman burası bir köydü. Şimdi inanılmaz değişmiş. Başka bir gün gelip Şile'yi gezeriz ama şu anda küçücük bir şey göstermek istedim. Karşılıklı restoranlar, kafeler, alışveriş için dükkanlar. Merkez böyle olmuş. Çok da güzel olmuş bence. Motosiklet görüp de çekmemek olmazdı. Şile bezinden kıyafetler, dükkanlar burada. Eskiden her gelişimde bir şeyler alırdım. <laughs> Gerçekten çok değişmiş Şile. Çok güzel olmuş. Şile'den sonra çok az geldim. Hemen yakındaydı Akçakese Köyü. Oradan da sahile giriş var. Ve direkt geliyorsunuz. Giriş böyle bir yer. Şimdi çekeceğim. Nasıl bir yermiş görmedim. İneceğim sahile. Otopark falan da var burada. Burası halk plajıymış.
Ben şuraya bırakıyorum. Çok güzel Ağva yolları, virajlı ve ağaçlı, güzel. Yavaş yavaş tadını çıkara çıkara geleyim diyorsunuz ama bayansanız, motosikletliyseniz illa sizi taciz eden öküz ve öküzcükler oluyor. Yani bu ben çok artık adım gibi eminim ya. Ben gidip Hindistan'ı gezsem, Pakistan'ı gezsem bu kadar sıkıntılı yolculuk yapmam herhalde. Yani İstanbullu'dan kaçmak lazım. Gerçekten İstanbullu'dan, bu bölgeden kaçmak lazım. Bir bayan şoför gördüler mi? Hele ki motosikletliyse mutlaka bu ihtiyaç hissediyorlar herhalde. Böyle bir taciz etme şeyi var yani. Yani hani basayım gideyim falan yok yani böyle bir şey. Ya üstüne kıracak ya arkadan sürekli bir sıkıştıracak. Böyle saçma sapan işler yani. Neyse. Bunlar klasik yol sıkıntıları. Fakat yol çok tatlıydı. Yol çok güzeldi. Yol çok boştu. Şimdi bir de kumsala bakalım nasılmış. Bir de orayı çekelim. Akçakese Koyu. Şu uçta gördüğünüz en uç kısımda çadır kurmuşlar. Öyle gördüm. Biraz daha beride şezlonglar var. Kısmen de halk plajı, yerlerde de havlular serilmiş ve insanların yattığını gördüm. Ben bu uca doğru geldim. Bu taraf hoşuma gitti. Şuradaki alan yine halk plajı ve şezlongları köylülere aitmiş. Beni almadılar. Akçakese köyünden değilim diye. Burası ise özel plajmış. Bugün şansıma hava çok güzel, evet, ama deniz çok dalgalı. Hiç yüzülecek gibi değil. Fiyatlar konusunda henüz bilgim yok. Ödeyince size de söyleyeceğim. Denizin vaziyeti bu. Biraz daha geniş çekim alacağım. Şu anda yerleşeyim. Ondan sonra birazcık dolaşacağım.
Evli mi? Mart başında mı evli?
Güzel bir yer fakat tek sıkıntı denizin çok dalgalı oluşu. Bugün yüzülecek gibi değil. Bu kısım daha sempatik geldi bana. Burası daha bir kuytu. Sote. Güzel bir yer. Çok dağınık ama çok uzak. Kabinler bir tarafta. Çok parçalı bir yer. Büyük bir koy.
Peki şey, mesela düşük benim taraf diğer tarafında var mı? Tam orta mesela şey,
Akçakese koyunun en ucundayım. Burası en güzel taraf. Bugün deniz dalgalı ama plaj çok şahane. Bayağı bir beach yapmışlar. Öyle çok kalabalık da değil. Ben şuradayım. Evet. Burası halk plajı. Oldukça büyük bir koy. Şu karşıda yukarıda sanıyorum kamping var. Özel kamping. Ve aradaki taşlar arasında gece bireysel veya sahilde kamp atabilirsiniz diye biliyorum ve öyle seziyorum. Burası böyle bir yer. Ha, bu arada ücretler. Ben özel plajda kalıyorum. Hafta sonu diye, hafta içini sormadım. Hafta sonu diye iki şezlong, bir şemsiye 100 lira. Otoparkına girerseniz büyük araç 100, küçük 50. Motosikleti ben otoparkın dışında park etmiş bulundum. Fiyatlar hakkında bilgim bu kadar.